Mavi.
Bordo. Şimdi dışarı. Hadi bordo de.
Sesini kıs sesini.
Bordo.
Mavi.
Mavi.
Kızım sen bordo de, ben mavi diyeyim hadi.
Bordo.
Mavi.
Bordo.
Mavi.
Bordo.
Mavi.
Baba sen bana ne çekiyorsun?
Seni kameraya çekiyorum kızım.
Bordo.
Mavi.
Bordo.
Mavi.
Bordo.
Bordo değil, güzel bağır. Bordo.
Bordo.
Mavi.
Mavi.
Bordo.
Bordo.
Mavi.
Bordo.
En büyük.
Hadi.
Trabzon.
Tamam.
Samsun'a ne oldu kızım?
Sen güme düştü.
Bağır, Samsun küme düştü de.
Lan.
<coughs> Getir baba.
Bak bak.
Bana bak.
Samsun'a ne oldu Samsun'a?
Bana bak.
He.
Ama seni öldürürüm.
Yaptırsana lan.
Samsun'a ne oldu?
Ama seni öldürürüm.
Oldu mavi.
Bordo.
Oldu.
Mavi.
Mavi.
En büyük.
Hadi.
Trabzon.
Tamam.
La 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 la. O Trabzon.